AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından 100 Bin Yeni Sosyal Konut Projesi kapsamında Bolu'da yapılması planlanan Yeni Sosyal Konut Projesi kura çekimleri hakkında paylaşımda bulundu. Doğanay, Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından 100 Bin Yeni Sosyal Konut Projesi kapsamında ilimize yapılması planlanan 396 konutun kura çekimlerinin tarihleri belli oldu. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından tüm Türkiye'de hayata geçirilecek olan 100 Bin Yeni Sosyal Konut Projesi'nin koronavirüs tedbirleri kapsamında ertelenen kura çekimleri ilk olarak 28 Nisan'da Manisa'da başlayacak. Bolu için gerçekleştirilecek olan kura çekimi ise ilk olarak Mudurnu'ya yapılacak olan 96 konut için gerçekleşecek. Bolu merkeze yapılacak 300 konutun kura çekiminin 16 Temmuz 2020 Perşembe günü saat 10'da yapılacağı ve kura çekiminin internetten canlı yayınlanacağı belirtildi. Bolu Mudurnu Taşkesti'ye yapılacak 96 konutun kura çekimi ise 7 Mayıs 2020 Perşembe günü saat 12'de yapılacak. Kura çekimi internetten canlı yayınlanacak. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı ertelenen 100 Bin Yeni Sosyal Konut Projesi kura çekimleriyle ilgili yaptığı açıklamada, kura çekimlerinin vatandaşların katılımına kapalı olarak noter huzurunda gerçekleştirilmeye devam edileceği ve kura çekimlerinin TOKİ'nin sosyal medya hesaplarından canlı yayınlanacağı ifade edildi.